Herkese merhaba. Yeni bir kutu açılım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda skewb kutu açılımı yapacağız. Türkiye'de satılan e, bir skewb gördüm. Neon birde. E, hem stickerless versiyonu vardı hem de böyle karbon dedikleri, karbon fiber dedikleri versiyonu var. Ben stickerless versiyonu aldım. E, Türkiye'de satılan tek skewb. Bunlar da e, Vinci, X-Men Vinci, bu da M F skewb. Bunlarla da karşılaştırırız. Şunları kenara alalım. E, bu şeyde satılıyor Ankara'da. Nöbetçi Oyuncakçı diye mi? Online pazar. Böyle iki ismi de kullanan bir mağaza var. E, iki ismi de kullanan bir mağaza var. Orada böyle farklı küpler falan da var. Gerçek mağazası da varmış Ankara'da. Ankara'da olanlar bakabilirler. E, değişik şeyler vardı orada. Oradan sipariş ettim. Şimdi açalım. Hızlı geldi işte M N G kargoyla. Sonunda. Şimdi söylememe gerek yok ama böyle dışarıdan bir şey aldığınız zaman işte elinizi yıkamayı, dezenfekte etmeyi unutmayın yani kargo paketi açtıktan sonra falan. Şimdi yurt dışından küp almak falan iyice sıkıntılı hale geldi. İşte vergisi var falan, e, fiyatlar arttı. İşte dolardan, dolar yüzünden vesaire. E, hani ben yurt dışından alamıyorum diyorsanız Türkiye'den alabileceğiniz tek e, skewb bu. Bu ve bunun böyle karbon fiber, fiber dedikleri fotoğrafını koyarım ama garip bir versiyonu var. Bir de bu var. İşte tek seçeneğiniz bu. Bu yüzden ben de bunu incelemek istedim. Böyle adam kalın markası yok işte Magic Cube yazıyor işte. Color Sprite yazıyor. Ne yazıyor işte. Arkasına bakalım. Acar. Bilmem ne oyuncak sanayi vesaire. Öyle altı yaş üstü bla bla. Şöyle bir renklerine bakalım yakından. Herhangi bir logo marka yok. Evet, e, az önce bir şey oldu. Ben videoyu çektim işte. Ondan sonra videoyu durdurdum. Sonra telefon dondu. Saçma sapan bir şey oldu. Video da gitti. Video kaydı da gitti. E, o yüzden e, şimdi hemen tekrar bahsettiğim şeylerden bahsediyorum. Sonra döndürüşlere geçeceğiz. Şimdi ilk başta şöyle bir ilk döndürüşleri yapalım. Tabii bu ilk döndürüş sizin için, benim için değil ama olsun yani ilk döndürüş.
Yani normalde hani böyle dışarıdan küp aldığınızda falan azıcık lublu gelir ya, böyle vıcık vıcık yağlı gelir. Bunda hiç yok. Full kuru geliyor bu. Hiç bir yağ yok. Çok sledgehammer'lar falan çok zor yapılıyor yani. Normalde ee, Skewb'larda şöyle olur. Bu ball bearing denilen şeyler vardır. Galiba ya çok da sallamayayım. Galiba bu Skewb'larda o mantık vardı ama bunda ne mantık vardı bilmiyorum. İşte böyle çıt çıt eder. Oturduğunda şöyle ses gelir. Normalde işte M F Skewb'da falan bu daha yumuşaktır. Daha yumuşaktır o geçişler. Vinci zaten magnetik. Yumuşacık o geçişler ama bunda çok sert. Sert olduğu için takıl sert olduğu için takıl e, konuşabilirsem sert olduğu için daha fazla takılıyorsunuz ve çok sert hissettiriyor. Yani şöyle şat. Şimdi size sesini dinleteyim. Bakın. Sesten de zaten öyle az çok anlaşılıyordur. Şimdi bakın bu mesela M F Skewb. AliExpress'te bulabileceğiniz en ucuz Skewb'lardan biri. Gerçekten ucuz ve ucuz olmasına rağmen sledgehammer'lar, ters sledgehammer'lar falan gayet rahat. Şu an takıldım işte yani. Normalde takılmam bu küpte de. Aa, şansımı şey yapayım yani. Allah Allah, niye takılıyorum lan? Bunda takılmazdım ben. Ama epeydir lublamadım, şey yapmadım falan yani çok. Yani bu AliExpress'te satılan en ucuz skewb'lardan biri olmasına rağmen, piyasadaki ee, işte en az ilgi gören skewb'lardan biri olmasına rağmen, hatta ilgiyi bilmiyorum sallıyorum da işte ucuzlardan biri her neyse. Ee, işte olmasına rağmen bu Türkiye'de tek satılan, Türkiye'den alacaksanız bulabileceğiniz tek Skewb'dan çok daha iyi bu M F Skewb. Bu bakın ters sledgehammer yapılamıyor bile. Ya bunun bir tek renklerini ben çok sevdim. Bir de M F Skewb'a bakın, akıyor. Ki M F Skewb bile tabii bu babalarının yanında, X-Men V G Skewb'un yanında bu magnetik Skewb hiçbir şey yani. Bu en babası. Yani bu üçünün arasında en babası. Öyle. Yani buna rağmen işte bu takılıyor işte, kötü. Şu an ilk izlenimlerim bu. Kötü. Bir tek renkleri güzel gördüğünüz gibi. Renklerine diyeceğim yok yani valla. Şöyle biraz daha karıştıralım, şey yapalım. Çözüm falan yapalım. Şat şat ses geliyor ya. Bunu çözerken insanın kafası ütülenir. Ama hani ben hiç skewb alamıyorum işte Ömer abi. İşte yurt dışından alamıyorum. Türkiye'den alacağım nasıl diyorsanız böyle yani.
Buna he dur unuttum. Ben buna silk döktüm az önce bir de. O ee, az önce şey işte ben de buna silk döktüm az önce bir de. Hani az önce video kaydı durdu dedim ya işte e, kayıt yok oldu. E, o ara ben o bir kayıtta silk döktüm buna. Silk dökmeme rağmen şu an bu kadar az akışkan ve kuru takılıyor falan. Yani silkin neredeyse hiçbir etkisi olmadı yani. iki damla silk döktüm. Herhangi bir küpe döksem iki damla silk yani küp açılır ama bunlar hiçbir etkisi olmadı resmen. Şöyle bir çözüm yapalım. Evet. Sledgehammer'ı bile yapamıyorum. Ben zaten çok iyi su küp çözen biri değilim ama hani Sledgehammer'da akıcı yapabilirim yani en azından. Bu kadar da şey olmaz. Ama bunda kutu çıkışı olarak kötü yani. Siz şöyle durun. Köşelerde. Heh. Kutu çıkışı olarak kötü yani. Ha, nasıl e, şey yapılabilir, iyileştirilebilir? Bunların kapakları çıkıyor mu? Bakalım beraber. Yani bakalım kapağı çıkıyor mu? Ne oluyor? Hani gevşetilebilirse bakalım. Çıkıyor kapağı da kırılmaz inşallah. Bu sanki yapışmış gibi ya. Çıkartmasam mı acaba? Yani bu yapışık gibi böyle tak çıkar sistemi gibi değil sanki. Çıkmıyor, yok. Çıkıyorsa da bilmiyorum yani. Hadi. Ama Allah var <laughs> renkleri on numara yani. Ben bu renklere bayılıyorum gerçekten. Bir tek renkleri güzel. Hadi bir de Skewb'un corner cut'ına da bakalım. Bakın diğer Skewb'lerin corner cut'ını göstereyim önce. M F alıyor yani. Kendini kurtaracak şekilde alıyor. Şurada şöyle hafif sağ kaydırdım mı? Azıcık da elimden kaydı. Dur. Alacak. Ha, M F'de alamıyormuş adam akıllı. Vinci'ye bakayım. O Vinci affetmez yani. Vinci affetmiyor vallahi, her yerden alıyor. Bunun bakalım şimdi. Hmm, fena olmadı. Yani şuradan alıyor işte. Berbat değil. Berbat değil ama işte sıkıntılı yani. Kötü yine. Şu şeyler o kadar sert olmasa, şu şu turu tamamladığındaki takılmalar çok sert bak. Vinci'ye bak. Hiç takılma yok. Akıyor. M F'de de yok neredeyse. Ama bunda Bu şekilde. Ben hiç skewb alamıyorum. Türkiye'den alacağım diyorsanız hani öğrenirsiniz bunda. Alıp öğrenin. En azından nasıl çözüldüğünü falan öğrenin. Ama ondan sonra mecbur daha farklı bir skewb almanız lazım. Hatta bana kalırsa hiç buna para vermeden direkt böyle bir şey alıp öğrenseniz daha karlı yani. Şimdi bunun kapakları açılmıyor mu? Ben onu anlamadım. Onu anlasam iyiydi ama. Ee, yani bunu şimdi bu da, bu daha ne kadar iyileştirilebilir diye düşünüyorum. Öyle aman aman da iyileştirilemez bence. Şimdi kapağı açılıyorsa da açıl, açayım diyorum. Hani yok beyler, bunun içindeki şey açılabilir kapak değil sanırım bu. Ee, açılıyorsa da işte biraz gevşetirseniz biraz daha iyi olur. Her neyse. Yani çok da iyi bir şey çıkmaz bu küpten sonuçta. Ben beğenmedim bunu ya. Gene kazıklandık gibi bir şey yani. Ben bunun fiyatından bahsettim ya. Bahsetmedim galiba. Ben bunun fiyatını otuz dörde mi, otuza mı, otuz dörde mi öyle bir şey aldım. Ee, ne kadar aldığımı yazarım şuraya zaten. Linkini de aşağı koyarım, bakabilirsiniz. Orada kargocudan da bahsedeyim. İşte hani bu kargo nasıl olacak falan filan. Kargocu geldi, kapıya bıraktı şeyi, paketi. Sonra gitti yani öyle. Ee, şey yani güzel temas falan olmadan artık öyle yapıyorlarmış. Güzel yapıyorlar yani, güzel oldu. İşte temassız falan. Tabii yine de paket aldıktan sonra elinizi falan yıkamanız lazım. Her neyse. Onlardan da bahsedeyim şöyle biraz. Ee, hani alırsanız kargo falan direkt şey yapmayın adamla. Bir sürü kargo elliyor falan filan. Ee, öyle. Küple ilgili bahsedecek başka bir şey yok. Bir karıştırayım, bir çözüm yapayım, kapatalım. Renkleri güzel ama. Silk döktüğüm için dışı vıcık vıcık, elimden de kayıyor çözerken. Uperm. İşkence. Bir de size Vinci de çözüm yapayım da. Şöyle bakalım Vinci'de nasıl oluyormuş. Uf, Vinci akıyor ya. İkisini. Ya ben Skewb'u hızlı çözmüyorum da yani. En azından kötü veya iyi bir küp olduğunu anlayabilecek kadar çözüyorum. Hop. Vinci akıyor vallahi. Yani ben Skewb'de ilerleyeceğim, Skewb'den çok zevk aldım vesaire diyorsanız size öneriyorum bu küpü direkt. X-Men Vinci'yi. Yok ben o kadar para vermem diyorsanız bunu öneriyorum. M F'i. Hatta M F değil de bilmiyorum. Bundan biraz daha iyi küpler çıkmış olabilir. Hani gene orta fiyat aralığında. Ama yok ben hiçbir yerden alamıyorum diyorsanız da en azından bunu alıp öğrenebilirsiniz. Öyle. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, ya bakıyorum işte İzlenmelerin çoğu abone olmayan kullanıcılardan. Lütfen emek, eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz abone olmak çok az vaktinizi alır. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.